Hocam, ergen çocuğum gece geç saatlere kadar hiç uyumuyor ve ne yapacağımı bilmiyorum. Bu normal mi?
Aranızda çocuğum vampir mi ya da yarasa mı diye düşünenler olabilir. Saat iki olmuş, hala odadan ışık sızıyor. Yarasalardan farklı olduğunu ışık sayesinde anlayabilirsiniz. Yarasalar ve vampirler ışıkları sevmiyor. Sabah uyandırmaya çalışırken sanki taş devri fosili uyandırıyor gibi de hissedebilirsiniz. Hiç uyanmayan, yirmi bin yıldır uyuyan bir dev gibi. Doğrusu şu, ergenlikte biyolojik saat yani sirkadyen ritim gerçekten kayıyor. Yani beyinleri uyku vakti diyor ama ergen beyni gece yeni başlıyor diyor. Onlar için sabah yedi, bizim için gece üç gibi. Ergenlik döneminde biyolojik saat yaklaşık iki üç saat ileri kayıyor. Bu nedenle birçok ergen gece geç saatlere kadar uyanık kalmak ister. Araştırmalar geç yatmanın hem öğrenmeyi hem de ruh halini olumsuz etkilediğini ve depresyon riskini artırdığını gösteriyor. Uyku düzenini desteklemek için ekran kullanımını akşam saatlerinde sınırlandırın. Yatak odasında telefon bulundurmayın ve her gün aynı saatte yatıp kalkmasını sağlayacak bir rutin oluşturun. Bu küçük değişiklikler ergenin biyolojik ritmine yardımcı olur. Gece üçte hala ayaktaysa muhtemelen beş dakikaya yatıyorum efsanesinin kurbanı oluyorsunuzdur. Unutmayın, mesele uyku değil sadece. Mesele uykuyla barışmaları ve sabah zombi görüntüsünden kurtulmaları. Sizin çocuğunuzun uyku durumu nasıl? Eğer iyiyse başkalarına ne tavsiye edersiniz? Sizinki size ne gibi bahaneler uyduruyor? Uyumak, uyumamak ve uyanmamak için.